Kütahya'da yaşayan Gedizliler iftarda bir araya geldi. Kütahya'da yirmi bir yıldır faaliyet gösteren Gedizliler Derneği organizasyonu ile yapılan iftarda bir araya gelen Gedizlilerin iftar menüsünde Gediz'e has oldu. Gediz tarhanası, Gediz göveci, pilav ve Gediz höşmeriminden oluşan menü ile Gediz damak tadının yaşatıldığı iftara katılım yoğun oldu. Dernek adına açıklamalarda bulunan Ali Yerli, yirmi bir yıldır faaliyet gösteren Kütahya Gedizliler Derneği üyeleri ile Gediz mutfağından seçilen leziz yiyecekler eşliğinde bir iftar programı düzenlenmiştir. Organizasyonumuza katılan tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum dedi. Yerli, yaptığımız araştırmalara göre Kütahya merkezde on üç bin Gedizli'nin yaşadığını öngörüyoruz. Hemşehrilerimiz Kütahya'nın ekonomik ve sosyal birçok alanında etkin görevler üstlenmiş, alanlarında başarıya ulaşmış kişilerdir. Gedizliler olarak bir sloganımız var. Gedizliler her yerde. Bu slogan çok önemsiyoruz. Gediz kültürü, sosyal hayatı, ekonomisini ve eğitim konularında çalışma grupları oluşturulan derneğimiz gerek Kütahya gerek Gediz için projeler hazırlayıp uygulamaya geçirmektedir. Derneğimizin etkinlik ve programları Ramazan ayı sonrasında da devam edecektir dedi.